Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Hiç vakit kaybetmeden ons altın videosuna başlıyorum. Bu formasyona geçmeden önce size Twitter'dan paylaştığım bir grafiği göstereceğim. Ons altında biliyorsunuz ki 2600 bölgelerinde olumluydum. 2926'ya geldiğinde 2882 ve 2926 benim satış bölgemdi. Bu bölgelerden satış 2840'a kadar düştü. Fakat benim hedefim biraz daha yüksekti. 2782 bölgesiydi. Bu hedefe gelmeden yukarı doğru yükseldi. 2988'i kırınca ise sizlere şu grafiği gösterdim. Bakın ekranda gördüğünüz ok işaretlerini görüyorsunuz. Üzerindeki kapanışlarda 3120-3130 bölgelerine kadar gitme ihtimalinden bahsettim. Daha sonraki grafikte bu hedefler geldikten sonra 3132 ve 3156 altında kaldıkça hedefimin 3055 bölgesi olduğunu söyledim. Daha sonraki hedeflerde biraz uzun vadeye yayarak 2782 bölgesi idi. Şu anki gelinen noktada 3132 direnci evet güzel çalışmış olabilir. 2988 desteğine kadar geldi. Hatta biraz da kırarak 2960'a kadar geldikten sonra yönünü tekrar yukarı yükseltti. Bunun üzerine Twitter'dan şu yazıyı yazdım. 3054 bölgesi üzeri pozitif, 3054 bölgesinin altı negatif bölgesidir arkadaşlar. 3054'ü kırdıktan sonra bakın tekrardan geldi. 3054-50 bölgelerine kadar test etti ve yükselişi buradan devam ettirdi. Şimdi uzun vade grafiğe bakalım arkadaşlar. Size 2600 bölgesindeyken bu grafikteki hedefleri söylemiştim. Fakat ons altın o kadar hızlı yükseldi ki buradaki dirençlerin hiçbirini takmadı arkadaşlar. Taksa bile düzeltme yeteri kadar gelmedi. Sonra tekrar yükseldi arkadaşlar. Bu grafiği ve Elliott dalga teorisini anlattığım bir kesit var arkadaşlar. Onu dinleyin, hemen devam edeceğim. Buradaki formasyonun hedefi 2367 bölgesi üzerinde kaldıkça 3179, 3653 ve 4020 bölgesidir. İlk başta bu cebimizde kalsın. Bu aylık grafiğe göre uzun vade hedef ne zaman geleceği çok belli olmaz. Şimdi bunun yanına bir de Elliott dalga teorisini ekliyorum. Ons altında aylık Elliott'ı ekledim. Sizlere geçtiğimiz hafta birkaç şeyden bahsetmiştim. Bunlardan birisi sistemi 2 aydır değiştirdikleri ve benim de bu sisteme ayak uyduracağımdı. Sistemin güncellemelerine baktığımda ilk başta buradaki 3. dalgayı uzun tutuyorlar ve 5. dalgayı daha da uzun şekilde yaptıklarını söylemiştim. Yani eski zamanda ne yapıyorlardı?
Üçüncü dalgayı birinci dalganın 1618 katına kadar çıkardıklarında beşinci dalgayla birinci dalga eşit oluyordu. Fakat şimdiki sistemde değerli dostlar hem üçüncü dalgayı birinci dalganın 1618 katı kadar uzatırken hem de beşinci dalgayı daha çok uzatıyorlar. Şimdi bu yaptıkları sisteme göre şu anki konjöktürde ben de bu tabloyu çizip sizlerle paylaşmak istedim değerli dostlar. Burada birinci ve üçüncü dalgayı eşit kabul etmeliyiz. Üçüncü dalga evet birden 1618 katı kadar daha uzun fakat 5 daha uzun olabilir. Çünkü bu son güncellemelerden sonra sistem 2-3 aydır değişti değerli dostlar. Bu sebeple ben de ons altının son 2,5-3 aylık grafiğini inceleyerek hepsini hafızama not aldım ve bu sebeple sizlere bu analizi paylaşıyorum. 5. dalganın ilk hedefi 2936 bölgesi olacaktır değerli dostlar. Ondan sonraki hedefleri ise 3180, 3450, 3717 ve 4102 bölgesi hedefleri olacaktır. Şimdi bu 4102 bölgesini aklımızda tutalım. Bakın aylık tobomuzu buraya koyduğumuzda aylık tobomuzun iki tane hedefi vardı. Neydi? 3179 yani 3180 bölgeleri. Bakın ne tesadüf ki Elliott dalga teorimizin de direncine denk geliyor. 3180. Bakın bu rakamı hafızanıza kazıyabilirsiniz. Zamanı geldiğinde sizlere bu videoyu göstereceğim. Tobo'nun ikinci hedefi 4020 bölgesidir. Elliott hedefi de zaten 4102 bölgesiydi. Arasında 80 dolarlık bir fark var. Değerli dostlar, bu iki analizi birleştirdiğimde mükemmel bir sonuç çıkıyor. Hedefler aynı, formasyon ve Elliott dalga teorisi hedefi aynı olunca ons altında olumlu düşünüyorum değerli dostlar. Evet, ons kesitini izlediniz değerli dostlar. 2630 bölgelerindeyken 3180 bölgesi hedefim de 3653 bölgesi ve 4020 Tobo hedeflerinin olduğunu görüyorsunuz değerli dostlar. Aslında bu hedefler vardı fakat beklediğim düzeltmeler gelmedi arkadaşlar. Çok ufak düzeltmeler yaptı. Sonrasında tekrar devam etti. Böyle bir yükseliş tarihinde hiçbir şekilde görülmedi arkadaşlar. Düzeltmesi oldu, yeri geldi, yükseldi fakat düzeltme yaptıktan sonra yükseldi. Ama burada düzeltmesiz bir şekilde yükselen onstan bahsediyoruz. Tepedeki dirençleri eminim hiç kimse de bilememiştir arkadaşlar. Böyle bir yükseliş çünkü tarihinde gerçekleşmedi. Evet, yükseleceğini ben de görüyordum. Yani 3180'e kadar çıkacağını ben de görüyordum. Ama Biz ara dalgalardan da para kazanıyoruz. Maalesef bu süreçte ara dalgalarda yapmadığı için, sadece yükseliş üstüne yükseliş gerçekleştiği için zarar ettiğim, yanıldığım noktalar kısa vadede oldu arkadaşlar. Buradaki formasyonu kapatayım ve Elliott dalga teorisini açıyorum. Değerli arkadaşlar, bakın 2936 bölgesi altı üstü, burada da başka demiştim sizlere. 2936 bölgesi üzerine attı ve bayağı bir yükseldikten sonra 3156 bölgelerinden tekrardan düşerek 2960 bölgelerine geldi. Burası ons altının karar yeriydi. Buradan kararını yukarı yönde verdiğini düşünüyorum. Eğer 2936 altına atsaydı o zaman hedeflerim 2721, 2530 olacaktı. Bu hedefler, bu direnç seviyeleri sizlere 3 ay önce 5 Ocak'ta çektiğim bölgelerdir arkadaşlar. Buradaki bölgeleri normalde ons altın hiç kaçırmaz ama gel gelelim buradaki Fibo 1 bölgesine çalıştırmadan yukarı gitti ve direnci destek yaptı arkadaşlar. 3181 bölgesi de Fibo 1.13'e denk geliyor. Aynı zamanda size gösterdiğim Tobo formasyonun hedefine denk geliyor. Bu hedefte uzun vadede geldi arkadaşlar. Ama kısa vade hedeflerde başarısız olduğumu söyleyebilirim. Arkadaşlar bakın şimdi 3181 bölgesi birkaç tane uyumsuzluk var. Saatlik grafikten bahsediyorum. Uyumsuzluklar had safhada. 3-4 tane uyumsuzluk artı sinyaller var. Fakat bu sinyallere güvenemiyorum. 3181 altı üstü diyebilirim. Yani 3179, 3180 bölgeleri yaklaşık olarak. Bunun üzerinde kaldıkça bir sonraki hedef 3449 olabilir. Ve sonraki hedef 3717 ve 4102 bölgelerine kadar gideri var arkadaşlar. Fakat 3181 bölgesi altına gelirse o zaman 2936 bölgesinden bahsedebiliriz. Şimdilik böyle bir şey görünmüyor. Eğer gelirse 2936, burayı da kırarsa 2721 bölgelerinden bahsedebiliriz. Ama şimdilik kısa vade ve uzun vade olarak bakarsak olaya 3180 bölgesini baz alacağım arkadaşlar. 3179 olur, 3180 olur. Çok 1 dolar 2 dolar çok önemli değil ama bu bölgenin üzerine tutunursa yönü yukarıya devam ettirebilir arkadaşlar. Ons altında uzun vade analizim bu şekildedir. Bakın buna aylık Tobo'yu da koyuyorum. 2600'den paylaştığım Elliott dalga teorisi ve Tobo'yu birleştirdiğimde ikinci hedefin aslında geldiğini görüyoruz. 3180 bölgesi.
Ons altının maksimum tepesi arkadaşlar 4020 veya 4102 bölgesi olabilir. Bu hedefler Elliott'ın ve formasyonun hedefleridir arkadaşlar. Bu hedeflerden dönebilecek onsun da hedefi şu anki kapanış fiyatı olan 3236 bölgesi olabilir. Bu kadar direnci hiçbir şekilde takmayan bir ons var. Hedefe kadar acaba direkt gidecek mi? Çünkü 3. dalgada bakın burada hedefe kadar yine düzeltme yapsa da tam hedefi Elliott 5. 3'ün içindeki yani 5'in hedefi 1905 bölgeleriydi. Tam nokta atışı bu hedefi tutturuyoruz. Bu da öyle mi olacak acaba? 5. dalganın hedefi 4102 bölgesi mi olacak diye düşündürtmüyor değil arkadaşlar. Tabii bu hedefe kadar aralıksız soluksuz mu gider yoksa bir düzeltme yapıp öyle mi gider? 2936'yı geçtikten sonra ons altın maalesef artık iflah olmaz gibi geliyor bana. Özellikle 3181 bölgesine dikkat edin derim. Şimdi gelelim ons altında kısa vade analize. Değerli arkadaşlar, buradaki dalgayı eğer ABC şeklinde sayarsa birinci dalgayı buradan başlatmak gerekir. O zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 yaparız. 5. dalganın gidebileceği yeri buluruz. Öbür türlü birinci dalgayı buradan başlatırsa, yani ABC'yi bu şekilde sayarsa, bakın şurada bir ABC görüntüsü var. Eğer ABC'yi böyle bir görüntüyle sayarsa o zaman biz birinci dalgayı buradan başlatmak mecburiyetindeyiz. 1, 2, 3, 4, 5. dalga burası olur. Her iki ihtimali de değerlendireceğim. Bakın şimdi 5. dalgadan sonra şuradaki şunu bir kenara alalım. Diyelim ki bu olsun arkadaşlar. 5. dalga zaten yeteri kadar gitmiş ve ABC düzeltmesi gerçekleşmiş. Bakın A düzeltmesi gerçekleşmiş. Şimdi bu B düzeltmesi ise B'nin gidebileceği yer ne tarafta ona bakacağız. Bir de ondan sonra 5. dalganın gidebileceği yer buradaki görüntünün nereye kadar gidebilir onu sayacağız. Şimdi Fibo'muzu aldık. B'nin gidebileceği yeri tespit ediyoruz arkadaşlar. B'nin gidebileceği yer 1618 bölgesidir. 1618 bölgesine kadar yükselişlerde B geçerliliğini sürdürebilir. O da 3297 bölgesidir arkadaşlar. 3333'te de önemli bir direnç var. Onu da göz ardı etmeyin derim arkadaşlar. Böyle bir görüntü var. Kısa vadeden bahsediyorum. Bu aralar pek kısa vadeyi takmıyor ama ben yine de anlatmaya devam edeceğim. C'nin gidebileceği alan da 3087 bölgesi olabilir arkadaşlar. Yani B geldi diyelim ki ondan sonra C'ye kadar düştü. 3087 bölgesi. Hatta şunu da ekleyeyim.
3007 bölgesi hedefler arasında olacaktır. Bu kısa vade eğer 5 bu şekilde ise ABC görüntüsü bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi devam edelim ve diğer grafiği göstereyim. Evet, ne demiştik? Birinci dalga burada ise 3 buradadır. O zaman 5'te şu an 5. dalganın içinde olabiliriz. Şimdi diğer bir Elliott'ı şöyle aşağıya indireyim. O da şu şekilde olabilir arkadaşlar. Şimdi burada birinci dalga, bakın Fibo ile birinci dalganın boyunu aldığımızda üçüncü dalga kısa kalıyor. Demek ki birinci dalgamız en uzun dalga. O zaman üçüncü dalga ile 5 ya eşit olabilir ya da 5. dalga 3'ü geçemez. Yani 3 en kısa dalga olamaz. Fibo'muzu aldık. Üçüncü dalgaya böyle bu şekilde çektik arkadaşlar. Üçüncü dalga Fibo'sunu getirip 4'ün altına yerleştiriyoruz. Ve 5. dalga için dirençler ortaya çıkıyor. İki tane direncimiz var. Orada da bunu da siyah renkle işaretleyeyim ki karışmasın. O onun direnci, bu da Elliott'ın diğer bir ihtimalinin direnci arkadaşlar. Bu dirençlerde 3253, 3291 bölgesi kısa vade dirençlerdir arkadaşlar. Buna göre de destek bölgeleri 3163 ile 3035 bölgeleridir. Evet, bu iki ihtimalle kısa vadede takip edebiliriz. Ne zaman 3333 bölgesini yukarı yönlü kırarsa o zaman yukarı 3500'lere 4100'lere kadar gitme ihtimali tekrardan doğar arkadaşlar. Böyle bir görüntü var. 5'ten sonra gelebilecek dalganın da görüntüsü bu şekilde olabilir arkadaşlar. Bazı zamanlarda B A'nın 1618'i yapıyor. Tabii böyle bir görüntü de oluşabilir. Bu şekilde bir görüntü oluşabilir arkadaşlar. Evet, Fibo'yu silersem temiz bir görüntü olarak böyle bir görüntü oluşabilir. 5. dalganın sonu 3253, 3291 bölgelerine kadar gidebilir. Ondan sonra bir A, sonra B yükselişi, sonra C düşüşü olacaktır arkadaşlar. Kısa vadede de durum bu şekilde. Dediğim gibi ons altında kısa vade iki ihtimal bunlar. Ama öbür türlü eğer buradaki destek dirençleri yukarı yönde veya aşağı yönde kırarsa o zaman uzun vade analize bakacağız arkadaşlar. Bakın burada 2936 bölgesinden destek almış görünüyor. 3236'da kapanışı yapan ons. Dikkat edeceğimiz uzun vade grafiğe göre de 2936 bölgesidir. Onun üstünde de dikkat edeceğimiz bölge uzun vadede 3181'dir. Yani diyelim ki kısa vadede o dediğim hareketleri yaptı. Ondan sonra 3181 üzerine tekrardan attı. O zaman ons altında dikkat edilmesi gerekecektir arkadaşlar.
Ya da diyelim ki 3333 bölgesini aniden yukarı yönde kırdı ve üzerinde tutunmaya başladı. Belki 1-2 gün daha tutunmaya başladı. O zaman bir sonraki hedef 3450 bölgesi olacaktır. Sonraki hedefte 3700, 3653 bölgeleri ve bir sonraki hedefte 4020 ve 4102 bölgeleri olacaktır arkadaşlar. Ons altında tepe bölgesi evet 4100 şu an çok uzakta gelebilir. Dip bölgesi eğer 2936 bölgesi altına kırarsa o zaman 2721, 2530 bölgesi gelebilir. Yani eskiden ons altında 20 dolarlık hareketler olurken şimdi 120 dolarlık, 150 dolarlık günlük hareketler oluyor. Bu sebeple çok riskli hale gelmeye başladı piyasa. Aynı zamanda kar da zarar da ona göre kolay hale gelmeye başladı. İşin zor kısmı artmaya başladı. Bu agresif hareketler elbet bir gün düzelecek. Piyasa rayına oturacak. Ama şimdilik benim gördüğüm bu. Bunları size aktardım arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Zararlar beni yeniden daha güçlü bir şekilde ayağa kaldırır. Hareketler oturunca nokta atışı analizler yapmaya devam edeceğim. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.